Önce bıçaklandı, sonra ceza yedi. Sokağa çıkma yasağını ihlal eden vatandaş üç kişi tarafından bıçaklandı. Daha sonra yasağı ihlalden üç bin yüz elli lira para cezası yedi. Ordu'da meydana gelen olayda koronavirüs tedbirleri kapsamında saat yirmide başlayan sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan ve alkollü olduğu iddia edilen C U, henüz bilinmeyen bir nedenle çıkan tartışmada kimliği belirsiz üç kişi tarafından bıçaklandı. Vatandaşların ihbarıyla olay yerine polis ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Kalçasından yaralanan C U ilk müdahalesinin ardından Ordu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Sağlık durumu iyi olan C U'ya sokağa çıkma kısıtlamasını ihlalden üç bin yüz elli lira para cezası kesildi. Polis ekipleri C U'yu yaralayan üç kişinin bulunması için soruşturma başlattı. Öte yandan İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada koronavirüsle mücadele kapsamında hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan dokuz bin beş yüz seksen üç kişiye adli ya da idari işlem yapıldığı belirtildi.